Merhaba arkadaşlar, bu kanala hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ve gördüğünüz gibi Minecraft Bedrock'ta Skywars oynuyoruz. Alkış. Bu videoyu neden çekiyorum hiçbir fikrim yok bu arada. Aslında fikrim var çünkü bundan önce böyle kendi kafama göre oynuyordum. Abi 2-3 el gireyim dedim. 2-3 elin hepsinde hile var abi. Hile böyle uça uça gidiyor böyle. <laughs> Uça uça milleti kesip gidiyor. Ya, o yüzden sizlere bir göstermek istedim şu hilecilere. Bakalım, videoyu açtım ya ben şimdi. Hileci de gelmez şansıma. Öyle bir şanssızım ben. Bedrock'ta oynamayı cidden unutmuşum. Valla eski Bedrock'çılardan kim kaldı arkadaşlar? Aga be. Ulan bu oyuna biz yıllarımızı verdik lan. Eskiden Türk sunucular vardı. Skywars sunucuları oluyordu. Yani PvP sunucuları falan da oluyordu ama bence Skywars sunucuları daha eğlenceliydi. Orada rütbe kasmaya çalışıyorduk. Seviye falan vardı. Ne bileyim, rütbemiz artınca bir havalı oluyorduk, seviniyorduk. <laughs> Sıralama falan vardı hatta. Hatta bir ara Aziz abinin açtığı bir sunucu vardı. TR Pixel diye. Şu an ismi değişti hatta. Crafters oldu. Hala açık aslında ama PvP sunucusu değil. Skyblock sunucusu. O sunucuda mesela ben şey olmuştum. Sunucuda birinci olmuştum Skywars'ta. Çok güzel anlardı arkadaşlar. Ne bileyim, özlüyorum. Arada sırada böyle eski günler için bir Skywars anlatmak gerek. Ama tabii ki Türk sunucusu olmadığı için böyle CubeCraft'ta falan giriyoruz. Yapacak bir şey yok. Ortaya mı gitsek ya? Bir ortada bir yargı dağıtalım olmadı. Cidden hile yok lan bu arada bu maçta. Bir değişik ha. Merhaba, nasılsın? Oğlum adama iki vurdum uçtu gitti. <laughs> Bu ne? Oo, yumurta abi, çok severim ben yumurtayı. Adamları düşürmek çok sarıyor. Bu arada benim niye bloğum yok? Blok verebilir misin? Kimsenin de mi bloğu yok? Ha, sağ ol. Kim kalmış abi? 5 kişi kalmış. Neredesiniz arkadaşlar? Ortaya çıkın. Ha, ortada birini gördüm. O kesin kasılmıştır abi. Biz onun malzemelerine konarız şimdi. Şimdi elimde blok biter falan, ben sinir krizi geçiririm. O yüzden şöyle yap. Arkamdan inşallah bir arkalamaz gelip. Merhaba, nasılsın, iyi misin? Kanka sen harbi oynamayı bilmiyorsun ha. Yandım ama. Ya abi en sevmediğim şey şu oyunda yanmak abi. Yapmayın şunu ya. Su var mı? Yok, üfle. Heh, tamam geçti. Şu yakmayın abi. Ben yakınca bir sorun olmuyor da beni yakmayın arkadaşlar. <laughs> Valla ne varsa alıyorum chestlerden. Kusura bakmayın. Biraz noob'um.
Kim kalmış abi? 4 kişi kaldı. Ben 4 kişi hiçbir yerde göremiyorum bu arada. Ben nereden yol çekmiştim? Buradan, tamam, ha burada birini gördüm. Selamünaleyküm yapacağım şimdi. Selam. Merhaba, gel buraya. Aa, burada da biri var. Yok, adam yukarı oraya mı çıkmış? Bir dakika. Ben de çıkayım. Selam. Gel hadi fight atalım gel. Oo, yukarıda bu ne lan? Kankam vallahi kusura bakma ya. Görüşürüz. Şimdi kim kaldı? 3 kişi kaldı. Ya abi neredesiniz siz? Ana ne yapıyorsunuz siz ya? Ana birbirleriyle vs atıyorlar. Oğlum bu nasıl bir vs lan? Adam evin içinde bekliyor, sen de aşağıda bekliyorsun. Vallahi bir gidip ikisini de bir kavgaya ayırmak lazım arkadaşlar. Şimdi kavga kötü olduğu için kavga yok dövüş var diyeceğiz. Bak şimdi. Beyler kavga yok dövüş var. Hop kavga yok kavga yok. Kavga yok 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 yok. Kavga yok diyorum oğlum. Yapma. Kavga yok. Olmaz. Illuminati. Oğlum sen Illuminati üyesi misin lan? Git lan buradan. Lan sen hayırdır lan. Oğlum bu ne lan? Kanka ölmeyi hak ettim ben sence ya. Artık bir öl yani. Yukarıdaki arkadaş kim? Orada saklandığını sanıyor herhalde. Valla seni hiç kimse görmedi biliyor musun? Oho, tipe bak abi ya, şu tipe bak. Şu tipe bak. Kazmam var mı? Kazmam. Abi her şeyi alıyorsun, bir kazma almıyor musun ermesa? Cidden <laughs> senin kafana yazık ya.
Yazık kafana.
Kazma var mı burada? Chest gördüm ben burada sanki ama. Allah Allah. Şöyle giderim. Merhaba. Görüşürüz. Ve GG. Abi hileler nerede? Ben az önce 30 tane hileci gördüm. Hiç kırpmıyorum arkadaşlar. Bu video böyle samimiyetli bir video. Hatta bak dilimin sürçtüğü yerleri bile kesmiyorum. O kadar size samimiyim. Hiç edit yapmayacağım. Direkt atacağım abi. <laughs> Edit yapmak isterdim ama şimdi zaten bu kanalı bırakacağız biz. Bırakacağımız için çok uğraşmaya gerek yok. Bu arada yeni kanala geçmeye çok az kaldı. Cidden. O kanalı da zaten bu kanaldan duyuruyorum. Böyle video herhalde böyle bir başlıkta bir video gelebilir, böyle facecam diye. Herkes çekmek için facecam yazarım, bir de parantez içinde yeni kanal yazarım büyük ihtimal. Böyle bir video gelebilir. Öyle bir video gelirse kesinlikle o videoyu tıklayın bu arada. O yüzden tabii ki şimdi abone olup bildirimleri açın. Bildirimleri gerçekten açın bu arada. Bu videoya da like atarsanız sevinirim. Öyle.
Çok konuştum ben ya. Tı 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 tı. Balta 5 vuruyor, o da 5 vuruyor. Bu haritayı sevmiyorum ya. Düz yol yapamıyorum ya. Böyle çapraz çapraz yapmam gerekiyor. O da beni uyuz ediyor. Adam benim arkamdan gelecek ama gelsin bakalım. Bir tane vurdum, öldü lan çocuk. Ana! Helal lan sana. Biraz dikkatsiz davrandık ama biraz daha böyle güzel dikkatli davransak o adamı da keserdik de. Ne gerek var? Bedrock oynamayı da özlemişim ya. Bedrock'ta çok easy geliyor bana oyunlar, ne bileyim. Çok kolay abi bu. Size de öyle geliyor mu acaba? Bir yazsanıza yorumlara. Böyle Minecraft Java oynayıp Bedrock'ta oynayıp ikisini karşılaştırdıktan sonra Minecraft <laughs> Bedrock'ın çok kolay olduğu. Yani bu bir gerçek bence. Cidden kolay burası. Evet, o envanter düzeni her zamanki gibi çok yavaş yapıyorum. Zaten siz alıştınız artık bana. Bir şey demezsiniz diye düşünüyorum. Oo, oğlum oradaki beleşkil almaya mı çalışacaksın sen? Sana o beleşkili kim yedirir lan? Ha? Ha? Sana beleşkili kim yedirir kim? Kanka senin bir tık lagın var sanki. Bak buradan uuu da oğlum ne güzel olurdu lan ha, şöyle çat diye. Oğlum şuradan Katniss yapsam ne? Anam hile gördün mü? Allah hileyi kestim. Vallahi hileyi kestim. Alkış abi alkış. Bunun şerefine güzel bir like patlaması. <laughs> Hile bize söker mi kardeşim ya? Biz burada yılların prosuyuz ya. Oğlum çok pis gaza geldim ha. Bu eli <laughs> kazanamazsam çok zor olurum. Hadi bu videoyu edit yapsam mı acaba ya? Azıcık yapayım olmadı ya. <laughs> Bir bakarız ona. Siz zaten her türlü izliyorsunuz. Çünkü artık kemik kitle kaldı. Kemik kitle de çok az bir kitle. Zaten ne alsam izler zaten onlar da. Onlara da buradan çok selam olsun. <laughs> Yani sen var ya, sen şu an videoyu izleyen sen. Sen gerçekten adamsın. Sen kral adamsın. Evet, şimdi ortaya doğru yol yapalım, gidelim. Düşecek gibiyiz falan bakalım. Arkalanacağım büyük ihtimal, öyle öleceğim gibime geliyor. Tı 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 tı. Aa merhaba. 12 kişi kalmışız ya. Nasılsın, iyi misin? Gel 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 gel. Bye bye. GG. Bir like'ınızı alırım artık ya. Bu arada çok kolay, hızlı bir şekilde alıyoruz ha sanki. Kaç dakika geçti video açılalı bir bakayım ben. 10 dakika olmuş. Bir partta atılır bence ya. Çünkü cidden bayağı hızlı bir şekilde alıyoruz elleri. Özlemişim be. Skywars be. Minecraft Bedrock be. Minecraft Bedrock ne oğlum? Minecraft Pocket Edition diyeceksin. Pocket. <laughs> Ama bilgisayardan oynuyorsan. <laughs> Minecraft Windows 10 Edition o zaman. Oğlum bu oyunda ne kadar çok isim değiştirdi ya valla. La bak yeni intikam almaya gelmiş. <laughs> Aynı adam, aynı adam, vallahi aynı adam. <laughs> İntikam almaya gelmiş. Ulan ya. Hayır ya. Bak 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 bak. Oğlum sen ne terbiyesiz bir adamsın lan. Bak bak hileye bak. Bunu izleyelim bakalım ne yapıyor. Hoppidi. Oo kankam ya, efsanesin ya. Kankam hilenin linkini versene ya, biz de kullanalım. Adama yazık lan, adama yazık. Utanmıyor mu? Oğlum ortada da çok değişik bir fight dönüyor lan bu arada. Oha. <laughs> Bizim hileci ne yapıyor? Oo <laughs> maşallah. <laughs> Bak bak bak. Ulan hileci ulan. Ulan seni bir rapor edelim biz ya. Bir bakalım senin ismin neymiş. Dopey. Dopey Brad report. Nerede lan bu çocuk? Dopey Brad. Ulan report edemedik sanki ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hileyi de kestik yani. Daha ne yapalım? Buraya kadar izleyen arkadaşlar yoruma ne yazsınlar lan? Aha buldum. Hamburger kelimesini içeren bir cümle kurarsanız sevinirim. Hem buraya kadar izlemiş olduğunuzu anlamış olurum. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay. Ermesa kaçar. Atlayamıyorum buradan.